Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere altyazılarda bu şekilde karakter hatalarının nasıl giderildiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi Türkçe karakter hatalarında bir problem var. Normalde altyazıda bir problem yok ama programa attığımızda bazen bu tarz hatalarla karşılaşabiliriz. Sıklıkla altyazı.org'dan indirdiğimiz altyazılarda bu problemi görüyoruzdur. Bunun için ben Sublime Text programını kullanacağım. Google'a Sublime Text diye yazdığınızda arkadaşlar burada download sekmesinden eğer Windows kullanıyorsanız 64 bit kullanıyorsunuz. Buradan benim gibi macOS kullanıcısıysanız buradan arkadaşlar indirme işlemi yapıyorsunuz. Normal program kurulumundan sonra altyazı dosyamız ve video dosyamız burada. Altyazı dosyamızı arkadaşlar sağ tıklayıp Sublime Text ile aç diyoruz. Ve Sublime Text programıyla açıyoruz. Şimdi burada da gördüğünüz gibi hala karakterlerimiz sıkıntılı. Burada İngilizce olacaktır muhtemelen programınız. File kısmından yeniden şununla aç diyeceğiz. Turkish burada ISO 88599 dedi arkadaşlar. Buna bastığımızda burada Türkçe karakterlerin düzeldiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde tekrardan Save with Encoding kısmından UTF-8 with BOM ile, yani BOM ile arkadaşlar kaydediyoruz ve tekrardan bu durumdayken altyazımızı tutup sürüklüyoruz VLC player'ımıza ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Türkçe karakter hatalarımız giderildi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin.